Şimdi önceki derslerde trendlerden bahsettik. Bugün e, trendlerin dönüşünden bahsedeceğiz. E, dönüş derken neyi kastediyorum? Şimdi mesela bu bir yükselen trendimiz. Sonra bu trend düşmeye başladığında yükselenden düşene geçtiği yere biz trend dönüşü diyoruz. Veya bu düşen trendten yükselen trende geçmiş olsaydı, yani şöyle bir şey yapmış olsaydı, buna da e, yük, düşenden yükselene dönüş diyecektik. Yani biz bu e, dönüşlerde hareketlerin nasıl olduğunu, hareketin döndüğünü nereden anladığımız üzerine konuşacağız birazcık. Bununla ilgili de formasyonları anlatacağım birazcık. Şimdi burada yükselen bir trend var, yükselen dipler var. Sonrasında düşük bir dip ve düşük bir tepe yaptığında artık e, bu trend yükselmiyor diyoruz. Sonrasındaki dipleri, tepeleri gördüğümüzde bu trend artık düşüyor diyoruz farkındaysanız. Bunun bizim için e, ilk belirteci şuradaki dipleri çiziyoruz. Mesela bu dibi çizdik. Bir sonraki dip bunun üzerinde. Bir sonraki dip bunun üzerinde. Bunu çizdik. Bakın buradaki hareket burayı kırmış. Burayı kırdığında biz diyoruz ki trend dönebilir. Sonra tekrar tepeye yaptı. Bu tepeyi geçemedik. Artık diyoruz ki trend döndü. Temel olarak trendin döndüğünü böyle anlıyoruz. Ben şimdi size bununla ilgili birkaç tane formasyon anlatacağım. Şimdi ilk formasyonumuz ikili dip. İkili dipte mesela bir trendimiz olsun. Düşen bir trendimiz geldi buraya. Şöyle bir hareket gördünüz. Ne yaptı? Düşen bir trendimizdeki tepeleri ve dipleri yaptı. Sonra yeni bir dip yapamadı. Sonra bakıyorsunuz buraya geliyor. Şimdi şu e, W harfini gördüğümüzde, şu V harfini ve iki tane V harfini gördüğümüzde farkındaysanız yeni dip de yapmamış, yeni tepe de yapmamış. Yani burada artık bir kararsızlık var. Burada bir desteğimiz var. Burada bir direncimiz var.
Şöyle bir direncimiz var. Bunları mum üzerinde gösterdiğimde daha iyi anlayacaksınız. Burada bir ikili dip var. Yani iki tane dip var. Diplerimiz birbirine eşit. Ve bir W harfi var. Biz buna ikili dip formasyonu diyoruz. Mikrofonları kapatalım bu arada. Ha, biz buna ikili dip formasyonu diyoruz. Şimdi ikili dip formasyonunda biz nereden işleme giriyoruz? Trend döndükten sonra işleme giriyoruz normalde. Şu anda trendimiz dönmüş mü? Dönmemiş. Yani yeni bir dip artı tepe görmemişiz. Biz burada şu hareketi gördükten sonra şu çizgimiz var ya, şu direncimiz. Bu direncimizin üzerine fiyatın çıktığını görüyoruz. Retestinde şu ilk düşüş hareketinde yukarı yönlü işleme dahil oluyoruz. Bu formasyonumuzun hedefi bu aradaki yükseliş kadardır. Yani bu fiyatın buralardan dönüp buraya kadar gitmesini bekliyoruz. Temel mantığı formasyonumuzun budur. Yeni dip yapamadığını görüyoruz. Sonrasında bir direnç kırılımı gerçekleşiyor. Yeni bir tepe yapıyoruz. Retestinde long yönlü işlem alıyoruz. Şimdi ben size ikili dip demekle ilgili birkaç tane kural anlatacağım. Ee, size önceki dersimizde ben mumları ve iğnelerini öğretmiştim. Şu kutuyu siliyorum artık. Burada bir mumumuz olsun. Tamam, burada mumumuzun iğnesi var. Şurayı henüz yapmadığını varsayalım. Şimdi bu ilk dibimiz, ikili dipteki. Bu ikili dipteki e, ilk dibimizin iğnesinden e, bir kutu çekiyoruz. Genelde bunların iğneleri de uzun olur şöyle. Biz buradan bir destek çiziyoruz yani. Tamam, böyle bir desteğimiz oluyor bizim. Şu düşen hareket burada bir mum bırakıyor farkındaysanız. Şimdi burada belli başlı birkaç tane kuralımız var. Kural bir. Arkadaşlar kayıt alıyorum. Mikrofonlara tamam, ben susturdum. Şimdi kural bir. Buradaki desteğin altında mum kapanışı göremeyiz. Yani eğer bu mum gelir burada kapatırsa iğnesinin nereye gittiğinin bir önemi yok. İster iğnesi bu kadar olsun, ister iğnesi olmasın. Bu mum buradaki iğnenin en dip noktasından daha aşağıda kapatırsa biz buna ikili dip diyemeyiz. Çünkü yeni bir dip yapmış artık. Kural bir bu.
Onun dışında mum bunun içinde kapatabilir. Mum bunun dışında olup içine iğne atabilir. Veya e, mum ister içinde olsun ister dışında olsun bu iğneyi altına atabilir. Altına atılan iğneler de bu formasyonu bozmaz. Tabii ki bu iğnemiz bizim abuk subuk şöyle bir şey olmayacak. Hani böyle abuk subuk bir iğne olursa tabii ki bozar. Ama ufak tefek şöyle iğne ihlallerini e, dışarıda tutuyoruz. Yani bu ihlaller olabilir. Önemli olan bizim için şu mumun dışarıda kapatmaması. Sonuç olarak buradan dönüşü görüyoruz. Sonra bunun üzerine çıkıyor. Üzerinde mum kapanışı görüyoruz. Burada mum kapatması gerekiyor. Yine burada iğne olarak bırakamaz. Burada da öyle bir kuralımız var. Üzerinde mum kapatacak. Retestinde buraya çizdiğimiz dirençten long yönlü işlem alacağız. İkili dip formasyonumuz bu. Şimdi destek konusunda aynı kurallar geçerli olmakla beraber ikili dip formasyonumuzun bir türevi var. Bu türev e, Türkçesi Adem Havva olan bir formasyon. Bu formasyonda ne oluyor? İlki böyle bir dip oluyor. İkincisi şöyle çanak görünümünde bir dip oluyor. Yani temel mantığımız aynı. Yine ikili bir dibimiz var. Ama ikinci dip böyle bir hareket. Bu sol tarafta da olabilirdi, fark etmez. Yani yine bir destekten dönüş var. Yine bir direncimiz var. Direncin üzerinde bir kapanış göreceğiz. Retestinde longlayacağız. Bunlar dönüş formasyonlarımız. Bunun bir de aynı şekilde üçlü dibi var. Yani ikili dibin aynısının üçlü olduğunu düşünün. Bunun dışında bir de bugün e, Obotobo'dan bahsedeceğim. Bu arada bu aynı şekilde tepede oluşursa formasyonların aynısı ikili tepe diyoruz. Yani ikili diple ikili tepe arasında bir fark yok. Birisi düşen trendi yükselen trende dönüştürüyor. Diğeri yükselen trendi düşen trende dönüştürüyor. Kurallar aynı geçerli. Az önce destekte geçerli dediğimiz kurallar burada dirençte geçerli. Üzerinde mum kapatamaz. İğne atabilir, sorun yok. Ama şu kutunun içine ya mum girecek ya iğne girecek. Böyle bir kuralımız var. Şimdi Obotobo'dan bahsedelim. Ben obo üzerinden anlatacağım. Aynıları tobo için de geçerli. Bunun açılımı ne? Omuz baş omuz. E o zaman bu neye benzeyecek?
İki tane omuz bir tane başa benzeyecek. Yani ya da tam tersi. Ters omuz baş omuz. Ya bu omuz baş omuz. Dipte oluşanı ters omuz baş omuz. Tobo dediğimiz şey bu. Şimdi bunda da şöyle bir kuralımız var. Bunun genel şekli bu şekilde. Yani burada bir aynı şekilde düşen trend var. Sonra yükselen trend burada yeni bir tepe yapamamış. Tekrar düşmüş ama yüksek bir dip yapmış. Sonrasında biz yüksek tepeyi gördükten sonra buradaki retest'i longluyoruz. Hedefi yukarısı oluyor. Hedefimizin birincisi buranın derinliği, ikincisi buranın derinliği kadar yükseklik oluyor. Az öncekinde trendin ilk kırılışında retest'te longluyorduk. Burada bir tane yüksek dip görüyoruz. Sonra yüksek tepemizi görüyoruz. Retestinde longluyoruz. Şu hareketi gördükten sonra. Şimdi bu Libra dediğimiz formasyonla çok karışır. O yüzden bu kısmı iyi dinleyin. Şimdi buradaki direncimiz var ya. Bu direncimizin şuradaki mum üzerine çıkamaz. Yani bu mum burada aşağıda olabilir. Şöyle çizeyim. Böyle aşağıda olabilir. İğnesi burada olabilir. Ama az önce anlattığımdan farklı olarak bu mumun iğnesi de yukarıya çıkamaz. Bu iğne yukarıya çıktıysa bu formasyon Libra'ya döner. Onu farklı bir derste anlatacağım. Burada iğnemiz de yukarıya çıkamaz. Yani bizim üst sınırımız burası. Bu sağ omuzumuzun başlangıcı bu sınırın üzerine çıkmayacak kesinlikle. Onun dışında bu omuz e, illa bu kutuda olmak zorunda da değil. Böyle de oluşabilir. Böyle oluşursa biz direnç olarak burayı almayacağız. Buradan bir direnç çizeceğiz. Böyle yatay bir e, omuz baş omuz olacak. Ya da daha yukarıda olursa buna uygun çizeceğiz. Bu sefer ne olacak? Böyle çizdiğimizde bu retesti buraya verecek. Buradan longlayacağız. Yani buraya çizmeyeceğiz. Ama buraya temas ettiyse bunu çizeceğiz. Retestini buradan longlayacağız. Bunu anlamak önemli. Çünkü dediğim gibi Libra ile çok karışıyor. Bu böyle olsaydı artık bu Libra'ydı. Buna işleme, işleme giriş yerimiz farklı olacaktı. Şu Libra. Bunu örnek olarak ekran görüntüsü alıyorum. Karışmasın diye atıyorum. Libra. Libra bir trade şeklimiz farklı bizim.
Şöyle omuz baş omuz olarak ekran görüntüsü atıyorum size. Ee, bu ekran görüntülerini, yayın görsellerini atayım. Aynı şekilde şöyle bir omuz baş omuz atıyorum. Bunun direncini de çizeyim sizin için. Bunları yayın görselleri kısmına attım. Şimdi kaydı durduruyorum. Sorularınızı